Merhaba değerli arkadaşlar, merhaba güneş enerji dostları, yenilenebilir enerji kaynakları gönülleri. Ben Pozitif Solar'dan Mesut. Burası Tekirdağ, Lüleburgaz tarafında bir yer. Şimdi hasat makinesinden burada çalışıyordu. Temin bayağı bir ses yapıyordu, toz duman ediyordu. Şimdi rüzgar karşımıza çıktı. Bir video çekeceğiz, çekemeyeceğiz yani. Buranın kuşları bile macir ya buralar. Cik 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 cik. Ne yapıyorsun be? İyi mi? <laughs> Buranın kuşları da öyle söylüyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar İstanbul Hadımköy'de müteahhitlik yapan Murat kardeşimiz malzemeleri almış. Biz dedi YouTube'dan seni uzun yıllardır takip ediyoruz. Onun için dedi sen tak dedi montajı dedi. Tamam kardeşim, biz de müsait olduk bir gün. İşte panel konstrüksiyonlarını biz taktık. Aşağıdaki şimdi göstereceğim. İnvertör muhafaza, işte koruma sigortaları falan onları biz yaptık. Diğer kalan bütün malzemeyi işte panel, akü, invertör Murat Bey'den, diğer her şey bizden. Allah nasip ederse yaptık, çalıştırdık. Teyzemin de Allah razı olsun bayağı bir duasını aldık. Çok şükür. Teyzem bostanını sulayacak güzel güzel. Ondan sonra oh mis ışığın içinde. Buralar bayağı bir şey ekilen biçilen yerler ya. Ben böyle mesela Anadolu her yere gidiyoruz ama bu kadar ekilen biçilen yer görmedim ya. Şimdi rüzgar da çok oluyordur arkadaşlar. Kusura bakmayın, hış kuş sesler geliyordur ama yapacak bir şey yok. Evet, panellerimiz 4 tane 330 watt monoperç güneş paneli. Ondan sonrasında böyle lamba, televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesini çok rahat bir şekilde çalıştıracak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Birazdan aşağıyı göstereceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. İnvertörümüz burada. Akülerimiz burada. 4 tane 100 amper akü, koruma sigortaları. Bu sacı bizim dolapsız olan montajlarımızda bu şekilde sacı kullanıyoruz. Sacın üstünde yine kablolar mablolar gözükmüyor. Bu şekilde şey yapıyoruz. Bu da evin kat panosu. Burada A'dan Z'ye işte topraklaması, nötrü, kaçak akımı, işte dağılan bütün prizler, lambaları yaklaşık bir 10 tane kadar sigorta var. Her yere dağıtmışlar. Ondan sonra para da lazım olur diye bir tane priz koymuşlar. Süper bir şekilde şey yapıyor. Fanımız çalışmıyor. Bak normalde çalışması lazım bu sıcakta.
Panel akü voltajı 27. 36 <clears throat> volt 4 amper yükleme yapıyor. 27 çok iyi. 23'e düştüğü zaman çok kötü. 27-28'lerde süper. Akü kutup başları tertemiz. Her şey altına tahta koyduk. Nem falan çekmesin diye. Strafor koyduk. Bir kat kalınlığından. Sonra birazdan etiketleri falan yapıştıracağız. Ondan sonra başka bir şey yok. Değerli arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dünyanın en büyük enerji kaynağı her gün doğan güneştir. Burası kiler gibi. Bir şey yaptım. Oraya bir pencere daha açılacak. Ondan sonra da şey yapılacak. Evet, manzaramız bu şekilde. Hadi Allah'a emanet cümleten.